Ben bu gece burada mı uyuyacağım?
Evet. Annenle konuştuk ya. Yoksa kalmak istemiyor musun burada?
İstiyorum ama annemi özledim. Büyük halamı da özledim. O beni ne zaman almaya gelecek?
Bebeğim annen gibi onun da işi vardır. Ha? Ayrıca burada kalmak istemez misin? Vallahi biz seni çok özlüyoruz.
Mercan, sen benim odamı gördün mü?
Görmedim.
Görmedim. Tamam, o zaman bir fikrim var. Ben hala bazı oyuncaklarımı saklıyorum biliyor musun?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Onları görmek ister misin?
İsterim.
Harika. O zaman uyumadan önce biraz oyuncaklarla oynayalım.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Uh benim bir tanem, bir tanem. Hadi, hadi bir tanem. Koş.
Hop Mercaniko. Biz biraz oyun oynayacağız.
Firuze, iyi misin? Hadi sen uzan biraz. Ben beklerim başında.
Bir şeyim yok. İyiyim ben.
Ne sancım var işte, inat etme. Sen uzan. Bir değişiklik olursa ben haber veririm sana.
İyiyim dedim ya Ateş.
Ya hiç laftan anlamazsın değil mi? Odada kal deriz çıkarsın. Uzan deriz ayakta durursun.
Sen de böyle insanları hep azarlarsın değil mi?
Gel hadi gel, laf yetiştirme, uzan biraz şöyle. İyi misin? Su falan ister misin?
İstemem, sağ ol. Geçer birazdan.
Kusura bakma. Biraz sert çıktım sana.
En azından boğazımı sıkmadın bu sefer.
Ne desen haklısın Firuze. Seni boş yere suçladım.
Üzülme. Yerinde olsam ben de aynısını yapardım muhtemelen. Örgütün manipülasyonda ne kadar başarılı olduğunu en iyi bilenlerden biriyim. Yıllarca doğru bir şey yaptığımı düşünerek örgüte hizmet ettim. Çölde, Sahra Hastanesi'nde doktorluk yapmam da onların planıydı. Hatta amcanla tanışmamız da.
Görevim ondan bilgi sızdırmaktı. Böylece örgüt attığı her adımı önceden bilecekti. Ama planda olmayan bir şey vardı. Amcana aşık olmam.
Amcam anlamadı mı gerçek niyetinin ne olduğunu?
Anlamış. Ama ben ilk zamanlar bilmiyordum. Amcana anlatmadan evvel örgütü artık onlara hizmet veremeyeceğimi söyledim. O güne kadar yüce bir amaca hizmet ettiğini düşündüğüm örgüt beni ortadan kaldırmaya çalıştı. Beni amcan kurtardı. Ve bunları hiç konuşmadan biz birbirimize güvendik. Biliyor musun Ateş? Evlendik. Aradan yıllar geçti. Ama hep biliyordum. Bir gün örgüt bunun intikamını benden alacaktı. Ve seni de bu yüzden gönderdiler. Sana verdikleri belgelerin, görüntülerin hepsi sahteydi. Amcan sana inanacaktı ve beni kendi elleriyle öldürecekti. Bunu yapmak istediler.
Sen kurtuldun Firuze. Ama Dumrul öldü. Ben öldürdüm. Biliyor musun? Hayatım boyunca bunun vicdan azabını duyacağım. Kendimi hiç affetmeyeceğim.
Biliyor musun? Ben de seni hiç affetmeyeceğimi düşünüyordum.
Affettin mi?
Hiçbirimiz seni yargılayıp hüküm verecek kadar temiz değiliz. Önemli olan ipler kimin elinde? Onu öğrenmek.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.